Evet sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar efendim. Milli Mücadele Hazırlık dönemiyle karşınızdayım. Birinci Dünya Savaşı'nı bitirdim. Ateşkes anlaşmalarını anlattım. Paris'teki konuşulan barış anlaşmalarını anlattım. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını anlattım. Anadolu'daki ilk işgallerden bahsettim. İzmir'in işgalini ayrıca anlattım. Cemiyetleri anlattım. Anadolu'daki doğal bir kurtuluş savaşı var dedim. Kendiliğinden başlamış. Cemiyetler her tarafta kurulmuştu. Şimdi bu cemiyetleri nasıl bir araya getirdik? Milleti nasıl bir araya topladık? Milli mücadele hazırlık dönemi, organize dönem nasıl başladı? Şimdi de oradayız efendim. Çok dikkatli dinleyelim. Tarihte konular hep zaten birbirinin böyle parçasıdır. Peş peşe gider. Burası daha öyle. Yani konuları böyle peş peşe, zincir gibi peş peşe gider. Kopukluk hiç kabul etmez burası. Bu konu. Onun için dikkatli bir şekilde dinleyelim efendim. Mustafa Kemal en son Mondros imzalandığında neredeydi? Orada bırakmıştık. Değil mi? Suriye cephesindeydi. Yıldırım Orduları Grup Komutanıydı. En son görev yaptığı yer orasıydı. Sonra Mondros imzalandıktan sonra herkes gibi o da döndü geldi. İstanbul'a geldi. İstanbul'a gelince Boğaz'da İngiliz bayraklı gemileri gördü. İngiliz donanmasının gemileri Boğaz'a demirlemiş ve burada bekliyorlardı. Görüyorsunuz burada. Evet, orijinal fotoğrafı. Yaveri Cevat Abbas'a diyecek ki geldikleri gibi giderler diyecek. Normalde bu lafı ben de söylerdim diyeceksin. İşte ama onun sonradan devamını getirebilmek, onun gereğini yapabilmek işte zor. O zamanlar <clears throat> deseydi ki biri bunlar geldiği gibi gider deseydi herkes derdi ki hadi lan nereye gidiyorlar? Adamlar gelmiş başkente çöreklenmiş. İşte bunu yapıp da onları gerçekten orada hatta geldikleri gibi gitmeyecekler. Onları oradan çıkarabilmek işte kararlılık ister, cesaret ister ve güven ister. Evet. Öylesine söylenmiş bir laf değil. Bu bir kararlılığın ifadesidir. Mustafa Kemal İstanbul'da 6 ay falan kaldı. Bu 6 ay boyunca görüşmeler yaptılar. Pembe Köşk'te Gizli Karakol Cemiyeti'nin organize ettiği toplantılar yaptılar. Ondan sonra bir sürü paşalarla falan görüştüler, toplantılar yapıldı. O zamanki Tevfik Paşa hükümeti Mondros'tan sonra Ali Rıza Ahmet İzzet Paşa istifa etmişti. Tevfik Paşa hükümeti vardı. Bu hükümette güven oyu almasın, hükümet yeni bir hükümet kurulursa birkaç arkadaşımızı burada bakan yapabilirsek milli mücadeleye destek veren bir hükümet yapısı çıkar mı diye uğraştılar. Olmadı. Hatta Padişah Vahdettin'le bile görüştü. Vahdettin o zaman İngilizler Yıldız Sarayı'nda bir odaya neredeyse kapatmışlar gibi öyle her istediğiyle görüşemiyor. Adım adım takip ediyorlar ve özel şeyle görüşülüyor. Padişah esir bir adam yani.
Vahdettin'le bile görüştü. Orada bir şanslı olduğumuz nokta Fevzi Paşa Osmanlı'nın da son genelkurmay başkanıydı. Milli mücadeleye ciddi destek verip sonra biliyorsunuz buraya gelecek Anadolu'ya da onun çok büyük bir katkısı oldu. Yalnız Mustafa Kemal baktı ki bu iş olmayacak. Yani İstanbul'da bunun olmayacağı net. İstanbul ölmüş. Anadolu'ya geçelim dediler. Millet zaten bir mücadelede. Gidelim millete katılalım, milletle birlikte hareket edelim dediler. İyi de o zamanlar bir subayın, hatta birkaç tane subayın Anadolu'ya geçmesine kim izin verecek? İstanbul'dan ayrılmak için bile İngiliz pasaportun olması gerekiyor. Durum bu kadar vahim. Ne yaparız diye düşünürken bir fırsat çıktı. Anadolu'nun her tarafını çembere almışlar. Göstermiştim Mondros'tan sonraki vaziyeti. Her yeri işgal ediliyor ve Orta Karadeniz kalmış. Gözlerini oraya diktiler. Çembere alacaklar. Dediler ki İngilizler, Türkler dediler Rumları öldürüyormuş Karadeniz'de. Orada olaylar varmış, biz orayı da işgal edeceğiz dediler. Hatta 500 civarında asker göndermişlerdi bile buraya. Bizimkiler dedi ki müfettiş gönderelim. Gitsin incelesin. Mondros'a aykırı bir durum falan varsa hatta Türklerin silahlarını toplasın. Tamam dediler. İkna oldular. Tabii ikna olurlar. Yani Mustafa Kemal aslında Karadeniz'i işgale hazırlamaya gönderiyorlar. Tabii onun için gönderiyorlar. Ondan sonra ne yaparız diye işte fırsat doğdu. 9. Ordu Müfettişliği görevi Karadeniz'deki olayları durdurmak. Bu görev için kim gidecek dediler. Fevzi Paşa aslında orada öne çıkardı. Mustafa Kemal gitsin dediler. Bir ufak bir araştırma yaptı İngilizler. Çok da umursamıyorlar da Anadolu'nun durumu malum. Zaten işgal ederiz diyorlar. Şöyle bir baktılar, Mustafa Kemal zamanında İttihatçılarla takışmış. Demek ki İttihatçı değil. Halbuki neyi değil? İttihatçılar cepheden çıkıp işte darbe marbe yaptılar diye ona sinirlenmişti. Ondan sonra dediler ki bunun İttihatçılarla arası bozuk. Demek ki İttihatçı değil. İşte bu şey de değil. Alman yanlısı da çok değil. Onun için tamam olur dediler. Olur gitsin. Mustafa Kemal dedi ki benim bu yetkinin içine Doğu illerini de katın da ben oradaki olayları da durdurayım. Erzurum, Erzincan, Gümüşhane'yi falan da kattırdılar içine. Güzel bir fırsat. Gizlice gitmeyi düşündükleri Anadolu'ya görevli olarak gidecek şimdi. 9. Ordu Müfettişi 15 Mayıs'ta İzmir işgal edilmiş. 16 Mayıs'ta da yola çıkacaklar. Mustafa Kemal bir gazetede çıkarmıştı. Anadolu'da herkes gazete çıkarıyordu. Mustafa Kemal de çıkarmıştı Fethi Okyar'la beraber Minber Gazetesi diye. Sonra bunu Ankara'da da ileride bir dönem daha çıkarmaya devam edecekler. Minber Gazetesi. Orada da Hatip adıyla yazılar yazıyordu. Milleti uyandırmaya çalışıyordu. Minber dediğimiz bir camideki hani sadece minber değil. Minber halka seslenilen, konuşulan yer. Hatip de biliyorsun konuşmacı. Orada yazılar yazıyordu Minber Gazetesi'nde. 15 Mayıs'ta İzmir'de işgal edince Mustafa Kemal ben yetki istiyorum dedi. Bir an önce görevime gideyim dedi. 16 Mayıs'ta Bandırma vapuruyla çıktılar İstanbul'dan yola.
19 Mayıs'ta 3 gün sonra Samsun'a geldi. Samsun'a gelir gelmez hemen bir rapor yazacak ve İstanbul'a gönderecek. Karadeniz'deki olayların sorumlusu Rum çeteleri diyor. Burada Türklere karşı ciddi bir katliam yapılıyor. Bu katliamın sorumlusu Rumlardır. İzmir'in işgali millette büyük bir yara açmıştır. Ve Karadeniz'de insanlarımızın efendim gözyaşı dinmemektedir. Eğer bu durum böyle devam ederse Türk milleti topyekün harekete geçecektir, haberiniz olsun dedi. İstanbul'dakiler bu rapordan hiç hoşlanmadılar. Derhal dediler geri çağırın gelsin. Bu ne biçim rapordu? Hoşlarına gitmedi. İstedikleri gibi olmayınca geri çağırın dedi. Tabii ki geri gitmeyecek. Asıl iş şimdi başlıyor. Ve Mustafa Kemal Samsun'dan ayrılıyor. Yanında kimler var? İşte Rauf Orbay var, Refet Bele var, birkaç subay daha var. Onlarla beraber Anadolu'nun içlerine doğru aslında bilinmeyen bir yolculuk başlıyor. Samsun'dan aşağıya iniyor. Amasya ile sınır ilçesi. Nere? Havza. Mustafa Kemal Havza'da. Havza'da bir bildiri yazdı. Oldukça net ve sert maddeler var. Açık bir isyan çağrısıdır bu. Açık bir isyan çağrısıdır. Milletin nabzını yokluyor aslına bakarsanız biraz da. Yani biz böyle bir mücadeleye kalkışırsak millet peşimizden gelir mi? Tabii. Yani böyle bir şey var. Ve milletin durumu nedir diye insanlara bir nabız yoklama, bir isyan çağrısı. Bu çağrı cevap bulur mu bulmaz mı göreceğiz birazdan. Şunu özellikle göstermek istiyorum Havza bildirisinden bahsederken. Önce şunu bir görün. Burada Milli Mücadele Hazırlık Dönemi'nin bir haritasını koydum. Hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yolculuğunun haritası bu. Adım adım nereden nereye gitmiş harita bu şekilde görünüyor. Haritada bir şey daha görünüyor. Kimlerle nerelerde mücadele edeceğimiz de görünüyor gençler. Aşağıda bakarsanız köşede İngiltere, hemen yanında Fransa, İtalyanlar Anadolu'da geliyorlar. Orada boş değil yani. Onlar da Antalya'dan Konya'ya doğru girmeye çalışacak. Batı'da Yunanlar, Trakya'da Yunanlılar, ondan sonra doğuda Ermeniler, yukarıda Pontus çeteleri, Karadeniz'de Pontus çeteleri. Anadolu'nun durumu gerçekten vahim. Yani Mustafa Kemal Samsun'a gittiğinde kendisini nasıl bir manzara bekliyordu derseniz işte manzara bu. Ve çember giderek daralıyor. İşte göreceğiz. Adım adım şimdi Mustafa Kemal'le bir yolculuğa çıktık. Beraber dolaşacağız. İstanbul'dan Samsun'a gelindi. Samsun'dan Havza'ya inildi. Havza'dan birazdan Amasya'ya gidilecek. Amasya'dan Erzurum'a gidilecek. Erzurum'dan Sivas'a. Sivas'tan tekrar Amasya'ya. Oradan da tekrar Sivas'a ve tekrar Ankara'ya. Evet, diyeceksiniz ki bayağı bir yolculuk tabii ki. Adım adım şimdi zaten bu yolculuğu size anlatıyorum gençler. Havza bildirisinde Paşa millete ne diye sesleniyordu? Şimdi bakalım. İşgallere karşı yurdun her yerinde protesto mitingleri yapılsın diyor. Kimse bulunduğu yeri terk etmesin, canı pahasına da olsa korusun diyor.
Milli cemiyetlerin sayısını artırın diyor. Daha çok cemiyet kurulsun diyor. Kimse bulunduğu yerden bir yere ayrılmasın ve gerekirse can versin, toprağa bırakmasın, vermesin diyor. Açık bir isyan çağrısı bu. Ondan sonra bunu güvendiği komutanlara, valiliklere, belediyelere gönderdi. Halka duyurun bunu dedi. Mitingler, çağrılar, protesto telgrafları yapın diyor. Elinizde ne geliyorsa. Bu karşılık bulur muydu? Onu kendisi de bilmiyor. Şimdi Amasya'da gergin bir bekleyiş başlayacak. Nutuk'tan takip edersek bu zamanları gençler, Nutuk Mustafa Kemal'in günlükleridir. Bugün Samsun'a geldim diye başlıyor. Adım adım yazmış. Yani bizim bildiğin devletin canlı tanığı. Ve Mustafa Kemal'in direkt psikolojisini de yansıtıyor. Tabii gün gün. Bunu ileride kimseye okumayı düşünmüyordu ya. Günlükleridir. O dönemin kadrosunda böyle bir alışkanlık var zaten. Böyle bir günlük tutma, plan, proje, bir nevi bir kafa boşaltma belki de. Bunları yazıyordu. Orada morali bozuk ve beklenti içinde bir adam var aslında. Şimdi haberler gelmeye başladıkça Mustafa Kemal'in tabii ki moralde yükselecek. Ya kolay mı? Bir yola çıkıyorsunuz, arkanızdan kimse gelecek mi millet? Bunu bilmiyorsunuz. Havza bildirisinden sonra Anadolu'da 1-2 miting yapılır mı derken, miting demek öyle şimdiki gibi pazar günü gideyim şurada tepineyim, ondan sonra bana bir de tavuk döner alsınlar falan değil. Mitinge katılmak kurşuna dizilmek anlamına geliyordu. İnsanlar böyle bir şeyi göze alabilir miydi? 2-3 miting yapılır mı derken Anadolu'da bir haftada 73 tane miting yapıldı. Bu bir rekordur gençler. İnanılmaz bir şeydir. Düşünsenize. Organize etsen yapamazsın bunu. Demek ki millet bekliyordu zaten. Tabi Arif Nihat Asya rahmetli şiirinde ne diyor? Bir bayrak rüzgar bekliyor diyor. Tam olarak bu işte olay. Gerçekten bir bayrak rüzgar bekliyormuş. Rüzgarı alır almaz her taraf. İzmir'de miting yapıldı. İşgalin ortasında. Maşatlık mitingi. Ondan sonra İstanbul'da miting yapıldı. İzmir mitingini ve ardından Kadıköy'deki Sultanahmet mitinglerini burada görüyorsunuz. Sultanahmet'teki miting inanılmaz. İngilizlerin gözünün içine bakarak 200 bin kişi katılmıştı. Daha fazla belki İstanbul'daki mitinge. İnanılmaz bir şey. Halide Edip adı var. Burada çok sert bir konuşma yapıyordu. İngiliz askerler etrafta güya boğaza gelmişler. Etrafta izliyorlar. Mitinge katılanları, konuşmaları falan dinliyorlar. Kürsü Ayasofya ile Sultanahmet Camisi'nin arasına kurulmuştu kürsü. Halide Edip kürsüye çıktı, 200 bin kişiye hitap ediyor.
Diyor ki parmağıyla göstererek, ben sizin yerinizde olsam gemileri alıp derhal burayı terk ederim diyor. Yakında buradan kaçacak yer bile bulamayacaksınız. Biz Türk milleti olarak yemin ettik. Toprağın üstünde şerefsizce yaşamaktansa toprağın altına şereflice girmeyi tercih ediyoruz ve şu iki minare arasında yemin ediyoruz dedi. Coşkulu bir kalabalık, inanılmaz bir şey. Yani millet işgal altında ama milletin ruhu ölmemiş. Canlı. Burada görüyorsunuz muazzam bir ilgi ve bir kalabalık var. Her taraf bayraklarla donatılmış ve mitingi dağıttılar. 67 tane devlet adamı tutuklanıp sürgüne gönderildi. Kurşuna dizilenler. Evet, Sultanahmet Meydanı'nı kan gölüne çevirdiler. Ama istenen cevap alınmış milletten. Yola emin adımlarla devam ediyoruz. Halide Edip, Kurtuluş Savaşı'nın kahraman kadını. Ha bir dönem denir mandayı savunmuyor muydu falan diye. Amerikan işte Wilson ilkeleri cemi. Bunu vatan haini olduğu için söylemiyor. Umutsuz insanlar bir kurtuluş çaresi. Hani Amerika uzak. <clears throat> Bir de böyle sempatik şeyler falan yayınlamış. Halide Edip buna inandığından da değil. İngilizleri, Fransızları şutlayana kadar Amerika ile yakın durabiliriz. Sonra da Amerika'yı şutlarız nasıl olsa burada. İşte şutlayamazsın orada. Mustafa Kemal buna şiddetle karşı çıkıyor tabii ki. Nereye şutluyorsun uzak diye falan. Bir dönem öyle bir düşüncesi falan vardı. Bu onun vatan haini. O da bir çare düşünüyor. Evet. Halide Edip Kurtuluş Savaşı'nda onbaşı rütbesiyle savaştı. Onbaşı rütbesiyle bir Kuvayi Milliyeci, bir savaş kahramanı, efendim bir edebiyat profesörü. Edebiyat profesörü. Daha sonra ileriki zamanlarda İstanbul Üniversitesi'nde dersler verecek bir yazar Halide Edip adı var. Bizim milli simalarımızdan biridir efendim. Milli. Hatta size şöyle bir ayrıntı paylaşayım burada. Madem Halide Edip'ten bahsettim. O zamanlar kocası Adnan Adıvar değil. Adını unuttum şimdi. Başka bir kocası, önceki kocası var. Dedi ki böyle bir olayın içine girip başımızı belaya sokarsan dedi, yapma dedi bunu. Eğer dedi bu mitinge gider katılırsan seni boşarım dedi. Halide Edip gecenin bir yarısı çıkıp milletin organizasyonları kontrol edip ertesi gün mitinge gidip konuşmasını yapıp sonra da herifi boşadı. Adnan Adıvar sonraki kocası yani. Evet. Yani gecenin bir yarısı karın eğer evden çıkıp da pavyona gidiyorum derse evet boşayabilirsin de kalkıp da miting yapmaya gidiyorsa kusura bakmayacaksın, o senden daha heriftir. O zaman senin o peşinden gideceksin. Halide Edip gibi bir eşin varsa, gerçi adamın da işi zor. Halide Edip eşin olursa durumun gerçekten zor yani.
Evet. Öyle bir insan. Gençler, İzmir'in işgaline her tarafta tepkiler dediğim gibi çığ gibi büyüyor. Mitingler yapılıyor. İstanbul'dan miting, efendim her yer işgal ediliyor da özellikle İzmir bu ara bir gündemde. Kadıköy'de miting, Sultanahmet'te miting, Maşatlık'ta miting, Mustafa Kemal'in çağrısı böyle bir karşılık bulacağını belki kendi de tahmin etmiyordu. Hatta bizim bir rapor var, onu da burada yeri gelmişken bahsedeyim. Önceden de bahsettim size ama Milli Kongre Cemiyeti'nin başkanı vardı bizim Doktor Esat Bey, Esat Işık. Hatta bir Bristol rapor yazmıştı değil mi? Rumların haksız olduğunu falan söylüyordu. Hatta Milne diye bir herif vardı İngiliz. O da arada tarafsız bölge oluşsun diye bir şey yazmıştı. Bizim Esat Işık da rapor yazdı. Rapor şeyle de örtüşüyor. O Rumlara karşı olan raporla da örtüşüyor. Doktor Esat Işık'ın raporu. Onu da burada söylemiş olayım size. Türkiye'nin ilk göz doktorudur demiştim. Doktor Esat Işık efendim. Şimdi Mustafa Kemal Amasya'da. Evet, Amasya'da ve geri çağrılmış. İstanbul'a çağrılmış. Çağrılma gitmeyi reddetmiş. Amasya'ya inmiş. Bundan sonra birazdan gitmeyince ne yapacaklar? Birazdan göreceğiz. Görevden alma hazırlığı başlayacak tabii birazdan da. Gitmiyor çünkü. Artık emre karşı gelmiş. Görevi suistimal eden bir adam olarak görülüyor. Burada birkaç gerekçe de uydurdu. Çünkü bu yetkiyi ne kadar kullanırsa kar. Yani koptuğu yere kadar. Koptuğu yere kadar. Dedi ki ben doğuştan böbrek hastasıdır Mustafa Kemal. Böbrek rahatsızlığımdan dolayı dedi ben Samsun'dan Havza'ya Kaplıca'ya geldim dedi. En kısa zamanda geri döneceğim dedi. İstanbul'da geri çağırıyor. Tabii ki gitmeyecek. Zaman kazanmaya çalışıyor. Mantıklı. Zaten birazdan bu iş iyice açığa çıkacak. Amasya Genelgesi'nde yayınladıktan sonra zaten ipler kopuyor artık. Ve Mustafa Kemal Amasya'da. Amasya'da bir bildiri daha yazıyor şimdi. Bir genelge yazıyor. Tamim. Amasya Tamimi. Amasya Genelgesi. Bunu tek başına yalnız imzalayıp göndermedi. Önemli isimlerin de desteğini aldı. Çünkü tek başına bir yere kadar. Benim gibi düşünen bir sürü insan var. Bir de bunlar insanlara güven veren adamlar. Tabii kalabalık bir kadro insanlara daha çok güven verir. Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele altına direkt imza attılar Amasya Genelgesi'nin. Hatta üçünün çalışma yaparken fotoğrafını görüyorsunuz burada. Amasya'da hatta Amasya Genelgesi'ni yayınladıkları ve hazırladıkları binanın fotoğrafı da var. Ondan sonra bir kışla burası. Şu an bu bina yok. Yani yıkılmış. Depremde mi bir şeyde yıkılmış. Amasya Genelgesi'nin binası diye bugün Amasya'da millete gösterdikleri bina öyle, o doğru değil. Evet, doğru değil o. Bina budur. Amasya Genelgesi'nin hazırladığı bina.
Amasya Genelgesi'ne destek açıklamaları geliyor her taraftan. Doğudan şarkın kahramanı Karabekir. Mustafa Kemal'in yanındayız diyor. Efendim, Batı'dan Çerkez Ethem, Kuvayi Milliyeciler, her taraftan onlarca mesaj. Mustafa Kemal'in yanındayız mesajları. Amasya Genelgesi çok iyi yazılmış bir metin. Ustaca yazılmış bir metin. Mesajlarla dolu bir metin ve hiç boş laf yok. Evet, boş laf yok. Ve şimdi Amasya'dayız. Bu hazırlık döneminin haritasını aralara sık sık koydum ki bu görseli. Gençler, adım adım yolumuzu bilelim. Yolumuz şu an Amasya'dayız. Yolun henüz daha başında sayılırız. Amasya'dayız. Peki Amasya Genelgesi'nde Mustafa Kemal ne diyor? Şimdi ona bakalım. Önce durum tespiti yapmış. Durum tespiti yapmış. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti görevini yerine getirememektedir ve bu durum Türk milletini yok olmuş göstermektedir diyor. Yani sizi kurtaracak bir hükümet yok. İstanbul'dan umudunuzu kesin. Boşuna beklemeyin. İşte biz bunun için buradayız. Aslında dikkat edin, burada insanların kafasındaki belli sorulara cevap veriyor, soru işaretlerine. Yani biz kimiz? Neden buradayız? Ne yapmaya çalışıyoruz? İnsanları aydınlatıyor. Anlatıyor burada. İşte biz bunun için buradayız. Devlet, hükümet diyor yoktur, sizi teslim oldular diyor ve onun için biz şu an buradayız. Peki milletin aklına şu soru gelmez mi? Devlet bile acizse, değil mi? Devlet bile acizse sen nasıl yapacaksın? Sormazlar mı bunu? Hemen burada buna cevap veriyor. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Yani topyekün savaş. Başka yöntem mi var zaten? Yani topyekün savaş. Yani biz kendimizi kurtaracağız diyor millet olarak. Siz, ben, hepimiz kurtaracağız. Bu cümlede bir de dikkat edin buna. Bak bu cümleleri böyle düz mantık okumakla olmaz. Bunların yorumlanması lazım. Biz şu an onu yapıyoruz. Bu cümlede üstü kapalı ilk defa rejimin değişeceğine işaret edilmiş diyeceğiz. İlk defa üstü kapalı milli egemenlikten bahsedilmiş diyeceğiz. O zaman bu cümle cumhuriyete işaret ediyorsa bu cümle bir ihtilal cümlesi midir? Yani bu milli hazır başlarken hatırlayın. Size inkılaba başlarken hazırlık ihtilal diye ayırmıştım. Bir tarafta hazırlık devam ederken bir taraftan da ihtilal aşaması da başlamamış mı aslında? Yani bir tarafta kurtuluşun hazırlığı yapılırken bir tarafta kuruluşun hazırlığı da yapılıyor. Üstü kapalı. Birazdan Erzurum'da açıkça söylüyor zaten, milli irade diyor. Üstü kapalı söylemiş. Bir de şöyle bir şey var, onu da söyleyeyim size. Çok komiktir o bizde. Okulda ezberlemişizdir. Milli mücadelenin sebebi, yöntemi, amacı. Bir de bunlar tek tek sorulur ve tek tek cevap da veremez bazen öğrenci.
Milli mücadelenin, Kurtuluş Savaşı'nın sebebi diyor. Kurtuluş. Yani Kurtuluş Savaşı'nın amacı nedir? Kurtulmak, işte kurtuluş. Ne yapacağız? İşgal altına girmek mi? Ya düz Türkçe bir cümleyi tekrar Türkçe bir cümleyle açıklattırmaya çalışmak nasıl bir acizliktir? Bu nasıl bir ezber zihniyet? Yöntem diyor nedir? Amaç nedir? Kurtuluş Savaşı'nın amacı diye soru var. Kurtuluş. Yani böyle saçma sapan soru mu olur? Bir de düz cümle. Sen okuduğunu anlamıyor musun yani? Bir de geliyor bana soruyor. Üniversite mezunu adam getirmiş diyor ki hocam bu cümle diyor Kurtuluş Savaşı'nın sebebi mi, yöntemi mi, amacı mı diyor. Buradaki soru nasıl cevaplayacağım sizce diyor. Kendin oku diyorum, okuyor. Sence diyorum sebep mi, yöntem mi? Milleti milletin kendisi kurtaracak diyor. Bilemedim hocam. Hocam bilemedim, siz söyle. Yani senden bir şey de sormuyor. Cevabı söyle gideyim diyor yani. Orada ne yapacaksa cevabı öğrenip de. Evet, Allah'tan şu an kameranın arkasındaki o müthiş kitle böyle garip hareketlere girmeyen insanlar değil mi? Evet, düşünen, yorumlayabilen, okuduğunu anlayabilen insanlar. Hani orada gizli bir şifreli bir laf olsa mesela şeyi çıkaramayabilirsin o cümlede. Cumhuriyete işaret edildiğini. Bunu anlar, saygı duyarım. Ama sebebi neydi hocam? Kurtuluş Savaşı'nın sebebi neydi? <laughs> Neyse. Devam edeceğim. Efendim, tamam biz yapacağız. Bak bugün üniversite mezunu senin anlamadığın lafı o gün Anadolu'da okuma yazma bilmeyen adam anlıyordu. Paşa burada herkese sesleniyor. Millet mesajı aldı. Dedi ki tamam biz yapacağız. Anladık. Ne zaman? Bekleyelim mi? Sokağa çıkalım değil mi? Bir sonraki adımı söylemesi lazım bize. Madem öyle dikkat ediyor musunuz? Kurtuluş Savaşı'nın haritası çıkarılıyor. Yani senaryo yazılıyor. Adım adım bir plan yapılıyor. Bekleyin mesajı veriyor. Onu da şöyle söylüyor. Her ilden diyor üçer tane delege seçilecek. Ve bu delegelerle Anadolu'nun en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanacak diyor. Sivas Kongresi'nin toplanma kararı nerede alınmış demek ki? Amasya'da. Bilmeyen birisi diyor ki Erzurum. Hani Sivas'tan bir önce Erzurum var ya. Hayır, daha önce söylendi. Erzurum'u Mustafa Kemal toplamadı zaten. Herkes gibi birazdan davetli olarak gidip katılacak. Anladınız mı? Onun toplanacağı zaten belliydi. Erzurum. Mustafa Kemal Sivas'ı işaret ediyor. Niye kalkıp Erzurum'a gidiyor? Bu bir şaşırtmaca mı acaba? Değil. Karabekir haber gönderdi ki biz bir kongre yapacağız. Düşünsene milleti bir arada toplayıp derdini anlatmak çok büyük bir olay. Hazır bütün Doğu toplanmış. Siz de buyurun gelin diye Mustafa Kemal'i çağıracak. O da hemen kalkıp Erzurum'a gidiyor. Sonra Sivas'a geleceğiz diyor. Erteliyor yani. Evet. Peki Anadolu'nun en güvenli yeri nereymiş? Efendim? Sivas. Evet. Bilecek ve itaat edeceksiniz. Sivas diye bahsediyor.
Peki bu işi yapacak bir ekip de kuracağız diyor. Tabii ekipsiz Mustafa Kemal ve arkadaşları diyecek değiliz ya herhalde, değil mi? Ekip lazım. Ekip Erzurum'da kurulacak birazdan. Kurulacağını söylüyor. Diyor ki kimseden emir almayan, kimsenin denetleyemediği bağımsız bir kurul oluşturacağız diyor. Ne olacak bu kurulun adı birazdan Erzurum'da? Temsil kurulu olacak. Temsil heyeti. Evet. Atatürk burada millete çağrıda bulunmuş. Millete kendi yapacaklarını anlatıyor. Sırayla ne yapacağını, milletin ne yapacağını da anlatıyor. Şunları şunları siz yapın. En kısa zamanda diyor birliğimizi sağlayacağız ve birleşip dalacağız diyor aslında. Burada mesajlar net. Millete rutin uyarılarını bak tekrarlamış. Diyor ki kimse bulunduğu yeri terk etmesin. Tekrar söylüyor. Özellikle doğu illerinden kesinlikle göç edilmesin diyor. Sizce doğuyu niye uyarmış ayrıca? Tabii Ermenilere karşı zayıf duruma düşmeyelim diye tabii ki. Önce özellikle doğuyu uyarıyor burada. Dikkat ederseniz. Uyarıyor. Tamam. Bu mesajları aldık. Direneceğiz. Bekleyeceğiz. Gözümüz Sivas'ta olacak. Kulağımız Mustafa Kemal'de olacak. Şimdilik direnmeye devam. Evet. Mesajları verdi. Mustafa Kemal Amasya'dan ayrıldı. Karabekir'in davetiyle Erzurum'a gidiyor efendim. Kongreye katılmak üzere Erzurum'a gidiyor. Karabekir davet etmişti. Kongre toplanma hazırlıkları yapılıyor Erzurum'da. Ve Mustafa Kemal bir haber aldı İstanbul'dan. Sizi görevden alacaklar dediler. Erken davrandı. Çok akıllıca bir hareket. Anadolu'nun her yerinde herkes Mustafa Kemal'i tanımıyor. Çanakkale kahramanı olarak nam yapmış, duyulmuş ama herkes tam olarak bilmiyor. Görev İstanbul'daki herifin de ne kadar karaktersiz olduğunu kimse bilmiyor. Damat Ferit denen herifin. Ha, milletin gözünde İstanbul eski İstanbul, Osmanlı eski Osmanlı öyle biliyorlar. Şimdi şöyle düşünün. Milleti için görevinden istifa etmiş bir adam mı? Yoksa devletin görevden aldığı bir adam mı? Hangisi daha çok itibar olur? Tabii ki istifa eden adam daha itibar. Mustafa Kemal bunu da avantaja çevirdi. Ki doğru da. Doğru da. İstanbul'da otursa İngilizlere o da hizmet etseydi istediklerini verirlerdi. Paşa paşa takılırdı İstanbul'da. Yani doğru da. Mustafa Kemal şekilli bir belgeyle açıklamasını yaptı. Bulunmuş olduğum şerefli Osmanlı subaylığı 9. Ordu Müfettişliği görevinden İstanbul hükümeti ve işgal güçlerine bir tepki olarak canımdan çok sevdiğim mesleğimi bırakıyor ve millete sığınıyorum dedi. Sine-i millete dönüştür bu. Evet. Bunu duyurdu ve askerlikten de müfettişlikten de istifa etti. Artık sivil bir adam var. Hakkında tutuklama kararı çıkarılmış bir adam var. Yani Erzurum'a sivil katılacak demektir bu. Sivil katılacak. İstifa ederken rütbesi tümgeneral.
Peki bir gün askerliğe geri dönecek mi? Yoksa bundan sonra böyle sivil mi takılıyor sizce? Dönecek. Bir gün askerlik mesleğine Kurtuluş Savaşı'nda Kütahya Eskişehir'de yenileceğiz. İş başa düşecek. Mustafa Kemal bir gün istisna bir rütbeyle tekrar sahaya çıkacak. Başkomutan rütbesiyle bir gün tekrar sahaya çıkacak. Şimdilik bir zaman sivil. Bu arada Mustafa Kemal'i tutuklama görevi de Karabekir'e verilmiş. Acaba kendi ayağıyla Erzurum'a tutuklanmaya mı gitti? Olabilir. Kazım Karabekir hala resmi olarak Osmanlı Paşası. Peki dünyaya kafa tutup ordusunu Mondros'a rağmen dağıtmamış bir adam, İstanbul'daki damat Ferit'in lafıyla yakın arkadaşlarından bir kahraman Mustafa Kemal'i tutuklar mı? Tabii ki hayır. Karşıladığı Mustafa Kemal'i ben ve kolordum emrinizdedir paşa dedi. Bu Mustafa Kemal'in hayatında bir dönüm noktasıdır ve zaten yanında olduğu belli de netleşti yani. Karabekir demek gençler Doğu demek, şarkın kahramanı. Doğu'da onun ağzından çıkan insanların gözünde kanun gibidir. O kadar sayılır ve sevilir. Karabekir yanında, bu çok büyük bir güç. Diğer ordusunu dağıtmayan adam da yanında Ali Fuat Paşa. O da büyük bir güç. Ve daha bir sürü saygın isim var burada. Evet, hepsi milli mücadele kahramanı bu adamlar. Mustafa Kemal böylece askerlikten de tamamen ayrıldı. Erzurum'a sivil olarak katılacak. Erzurum Kongresi'nde efendim neler yaşanacak, ne konuşulacak, kongreyi kim toplayacak, adım adım yolculuğumuz devam edecek. Yolculuğumuz devam edecek. Mustafa Kemal Erzurum'da ne gibi çalışmalar yapacak? Süremiz ne kadar oldu? Şöyle Erzurum'a girersem bitirmek durumundayım. Bölünmesin. Bölünmesin. Şimdi bir ara vereyim isterseniz. Ondan sonra Erzurum Kongresi ile efendim bir sonraki dersimde tekrar birlikte olacağız. Birazdan görüşmek üzere efendim.